Bursa'ya hoş geldiniz. Bir maç, bir şehir.
Bakacağız. Biz desteklemeye devam edeceğiz. Düşse de çıksa da.
Ve Kurtlar Vadisi falan çaldı. Değişik müzikler. O bir ritüel mi? bin üç yüz lira.
Bursaspor'da oynamak istiyorum.
Ee, çok iyi. Bursa'ya hoş geldiniz. Bir maç, bir şehir başlığı altında sizlere bundan sonra hikayeleri anlatacağım kanalımda. Gittiğim şehirlerdeki maçların ortamlarını göstereceğim. Yemek kısımlarını anlatacağım. Bugün de Bursa'dan başlıyoruz. İşte şimdi Timsah Arena'dayız. Timsah Arena'nın çevresinde kalabalık taraftarlarla olan bir üçüncü lig maçına geldik. Ee, buradan sonra yemek yiyip Bursa'yı biraz göstereceğiz. Hadi o zaman başlayalım videoya.
Sizin için Bursaspor ne ifade ediyor?
Hani şöyle söyleyeyim, hem şehir takımı, ş- kendi şehrimizin takımı destekliyoruz. Ee, ilerleyen dönemlerde de bir üst liglere falan çıkmasını bekliyoruz. Ee, nasip olursa bakacağız. Biz desteklemeye devam edeceğiz. Düşse de çıksa da bizim desteğimiz tam.
Peki tarihinde şampiyonluk da görmüş bir takım aslında Bursaspor ve bir şehir takımını desteklemek nasıl hissettiriyor size?
Evet. Evet.
Üç büyükleri bir kenara bırakınca mesela.
Hani onları bir kenara bıraktıktan sonrasında biz ayrı bir takımız, öyle söyleyelim. Ee, diğer takımlara göre. En azından biz kendi şehrimizin takımını tutuyoruz ve bundan da gurur duyuyoruz.
Çok teşekkürler. Sizin de görüşlerinizi alalım.
Ben Trabzonspor taraftarıyım. Anadolu takımını tutmak ayrı bir ayrıcalıktır bizim için. Ama ben Bursa'da doğdum, büyüdüm. Aileden geliyor benim Trabzonsporluluğum. Büyük bir gurur. Ben Bursaspor'un burayı hak ettiğini düşünmüyorum. Daha çok yukarılarda olması gerekiyor. İnşallah kısa zamanda Süper Lig'e yanımıza gelir.
Evet, stat çevresinde de böyle storelar kurulmuş. Girip atkı, forma falan alınabiliyor. Şimdi bir bakalım fiyatlarına. Burası işte giriş kısmı stadın. Böyle şehrin bayağı merkezinde stat. İşte bir tane Bursaspor forması bin üç yüz lira. Şöyle yeşil Uludağ'ın. Burada da diğer alternatif formaları var. bin üç yüz lira. Bu atkı da güzelmiş. iki yüz elli lira diyor. Evet, Bursaspor atkımız da alındı. Bir şehir bir maça Bursa'yla başladık. Atkımızı taktık. Şimdi de maça gidelim. Evet, şimdi stada giriyoruz. Böyle bir alanda işte kahve, yiyecek, içecek satılıyor. Kalabalık bir atmosfer olacak gibi. Bizimki Batı tribünü, Batı alt yüz üç. Evet, şu an Timsah Arena'dayız. Bayağı güzel bir stat bu arada ha. Bayağı iyi.
Burası işte Batı Alt Tribünü. Bursa'nın Timsah Park Arena'daki stadının içi. Bayağı güzel. Şurası zaten Texas grubu, taraftar grubunun geleceği yer. E, maça doğru büyük ihtimal biraz daha kalabalıklaşacak. Abi Bursaspor senin için ne ifade ediyor?
Bursaspor bir aşktır. İşte bu sene inşallah küllerimizden doğuyoruz. Şampiyon olacağız. Süper Lig'e adım adım geleceğiz.
Her hafta geliyor musun maçlara?
Her hafta geliyorum. Ben İstanbul'da okuyorum. Her hafta geliyorum maçlara.
Böyle dolu oluyor mu her hafta statta?
Her hafta full oluyor.
Peki Kurtlar Vadisi falan çaldı. Değişik müzikler. O bir ritüel mi oluyor artık?
Hep ritüel o. O bir gelenek artık. Gaza getiriyor.
Peki hayalin ne Bursaspor için ileride?
Şampiyonlar Ligi'ne gideceğiz.
İnşallah.
İnşallah.
Teşekkür ederim sana. Bursaspor sizin için ne ifade ediyor?
Bursaspor bizim için her şeyi ifade ediyor. Ee, hayattır bizim için Bursaspor.
Her hafta geliyor musunuz? Bir his takımı mı? Her hafta geldiğiniz mi?
Ee, hemen hemen her hafta maçlara gitmeye çalışıyoruz. Daha doğrusu evde oynadığımızda geliyoruz. Deplasmana her hafta gidemiyoruz.
Peki bir ritüel var galiba. Kurtlar Vadisi müziği çalıyordu. Her maç başında çalıyor mu?
Evet. Her zaman.
Peki geleceğe dair hayaliniz ne Bursaspor'la alakalı?
İstisnasız. Burada Real Madrid maçını izleyeceğiz.
Real Madrid.
Evet.
Senin var mı bir hayalin Bursaspor'la alakalı?
Ben Bu- Bursaspor'da oynamak istiyorum.
Oynamak istiyorsun. Ne, hangi pozisyonda? Var mı? Futbol oynuyor musun?
Hı hı.
Hangi pozisyonda oynamak istiyorsun?
Sol kanat.
Sol kanat. Belki bir gün görürüz inşallah, bakalım.
İnşallah.
Çok teşekkürler abi sana.
Biz teşekkür ederiz.
Nasıl bir atmosferdi?
Valla bence mükemmel bir maçtı. Benim hayatımda gittiğim ilk maç da Bursaspor mücadelesiydi. O yüzden ayrı bir güzeldi bence. Üçüncü lig karşılaşması olmasına rağmen bence atmosfer şahaneydi. Çok fazla birinci lig maçında böyle bir atmosfer ben görmedim açıkçası. Onun dışında taraftarlar şahaneydi. Bütün tribünler her marşa, her e, tezahürata eşlik ediyor. Şahane bir bütünlük vardı. Ben bayıldım.
Timsah Arena'nın önünden şöyle selfie'li. Ee, çok güzel bir maçtı. Atmosfer gerçekten çok iyi. Şehir takımı e, başka yaşıyor futbolu. Taraftarlar, her şey destek çok güzeldi. Şimdi bir şehir bir maç konseptindeki kebap yemeye gidiyoruz Bursa'da. İskender olur, kebap olur, bir bakacağız. Ama bayağı keyifliydi. E, Timsah Arena'da böyle yeşil timsah simgesinde bir yer. Bu arada stada ulaşım, stat'tan çıkış, stat içindeki kolaylıklar on üzerinden on bence yani. Her şey çok rahat. Böyle insanlar çat diye çıkıyor. Direkt şehrin yakınında, merkezinde zaten. Ve böyle çok sıra beklemeden giriyorsunuz. Bilmiyorum üçüncü lig için mi böyle ama statta fulldü. E, Süper Lig'de de böyle miydi? E, bir emin değilim o konudan ama oldukça güzel ve imkanları da çok fazla var. E, Timsah Park Arena, Bursaspor Stadyumu. E, buradan şimdi şehir tarafına geçelim. Kent meydanındaki Cemil Cemal Usta'ya giderken kestanecileri gördüm. Biliyorsunuz Bursa'nın kestane şekeri çok meşhur. Ve şöyle bir şey aldım, kestane şekeri. iki yüz lira civarında. Böyle hediye vermek isterseniz ya da denemek isterseniz çikolatalısı var, farklı farklı türleri var. Kestane şekerleri satıyorlar. Buradan da e, kebap yemeye gidiyoruz. Bu orijinaliymiş. E, ama yer yok orijinalinde. Çok fazla sıra var. Karşıdakinde de başka bir şube daha varmış. Evet, şimdi Cemal Cemil Usta kebapçısı. Bu çok önerildi. Bu da bir başka şubesi. Artık burada yiyeceğiz. Futbol sahasından restoranta geldim. Burası Cemil Cemal Usta. Bursa'nın en meşhur kebapçılarından biriymiş ve şöyle bir porsiyon kebap geldi. Yakından göster bence bunu. Böyle gel. Bunun porsiyonu yedi yüz lira. Ee, bayağı meşhur. Herkesin önerisi olan bir yerde ve çok iyi. Bayağı iyi. <laughs> Maçtan sonra çok iyi geldi. Burayı öneriyorum. Teşekkürler abi. Ve bu seriyi beğendiyseniz farklı şehirlerde yapmaya devam edeceğim. Yorumlara yazın. Ee, Bursa gerçekten maç için çok güzel bir yer. Maça gelebileceğiniz, üstüne de kebap yiyebileceğiniz, bir hafta sonu kaçamak yapabileceğiniz bir yer. Porsiyon yedi yüz lira. Öyle.
Yemek muazzam, kebap muazzam, mekan muazzamdı. Maç da çok iyiydi. Daha çok Bursa'yı göstermek istiyordum ama iki saat trafikte geçtiği için biraz daha sadece yemek ve maç odaklı oldum. Daha farklı şehirlere gitmeyi planlıyorum. Farklı Avrupa'daki yerlere de maçlara. Umarım beğenmişsinizdir. Bursaspor'da umarım dilediği yere bir gün gelir. Süper Lig'de tekrar görürüz ve güzel maçları izleriz. Çünkü taraftar olarak da, stat olarak da, atmosfer olarak da hak ediyorlar.